Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft'ta devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Önceki videoda bir tane yanlışlık oldu. Bir anda ses çıkmadı zannettim. Ama ses çıkmış. Ben daha aceleyle kapatmıştım zaten. Şimdi bugün devam ediyoruz. Bugün ev yapacağız arkadaşlar. Evimizi büyüteceğiz. Lan. Evet. Evet, bugün ev yapacağız demiştim. Arkadaşlar Minecraft videoları devam edecek. Minecraft'ta bayağı bir video gelecek. Şimdi bize gereken tahta. Tahtaları al. Şu gereksiz işe yaramayan şeyleri koyalım. Diyelim yerine bunu. Odun yap. Bunu odun yap. Evimizi büyüteceğiz. Kıralım. Dur bir dakika. Müzikli sesler. Aynı sesleri yapalım. Kısa. Arkadaşlar Minecraft serisinin daha fazla devam etmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Ve başkalarına söyleyin abone olsunlar ve videoları beğenin. Lütfen.
Şöyle. Böyle kazmaya ihtiyacımız var. Tanıdıralım. 2 saniye bir kazma yapayım. Aha, demir varmış. Ha, hiç bilmiyordum. Oha. Şuş. Şunu şöyle koyalım. Hepsini şuna at. At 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 at. Yer kalmadı. Şimdi yerleri de yapacağız. Ben kaz, kürek olarak. Beyaz odun olarak. Lag var. Ya hadi be. Taştan yapalım bu sefer ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi işte şey çekeceğim. Bundan sonra artık Minecraft'ta devam edeceğim ama GTA San Andreas çekeceğim. Sonrasında ise Battlefield'da devam edeceğim. Yok, Battlefield değil. Battlefield'da da devam edeceğim ama öyle sık değil. Seriler çekeceğim. Call of Duty 4 Multiplayer serisi de gelecek. Onun için bu Call of Duty 4 Multiplayer serisi için acaba 9 beğeni gelir mi? 9 beğeni gelirse çekerim. Gelmezse diğer videolarda çekerim. Aslında çekerim ama o 9 beğeni lütfen gelsin diyorum.
Neyse. Şunları şöyle yer kalmadı tabii ki de. Bu kim? Allah'ını seversen bu kim? Şimdi yani bu kadar. Bugün de evimizi büyüttük. Neyse arkadaşlar. Bugün görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kardeş kanalı Fatak abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.